Merhaba arkadaşlar, DENEYLERLE FEN kanalına hoş geldiniz. Bu deneyimizde ısı iletimi konusunun bir deneyini gerçekleştireceğiz. Burayı gösterir misin? Burada ısı iletim çubuğu var. Bu çubuğun ucunda üç tane farklı metalden yapılmış e, zemin var. Görüyorsunuz burada alüminyum var. Biz isimlerini üstüne yazdık ama tam net gözükmüyor olabilir. Ters kaldı sanırım. Bu alüminyum, bakır, çelik ve demirden oluşan bir düzenek. Bunların ucuna mumları erittik ve e, e, damlattık. Şimdi buradan bir ateş yakacağım ve ısı iletimi en iyi olan kimse ilk önce onun üstündeki mum eriyip yere düşecek ve ısı iletimi, yani ısıyı en kötü ileten hangi, hangi metal ise en sonunda onun üzerindeki mum yere düşecek. Şimdi gerçekleştirelim deneyimizi. Ateşimizi yaktık. Burası e, bir levha. Bu levha ısındıkça buralarda, buralara da ne olacak? Isı akışı meydana gelecek ve en iyi ısıtan, ısıyı en iyi ileten ilk önce mumu üstünden düşürmüş olacak. Şimdi hep birlikte gözlem yapalım. Mumlar net gözüküyor mu?
Evet.
Tamam. Sizce hangisi ilk düşecek çocuklar?
Demir.
Bakır, sonra?
Demir.
Emin miyiz?
Hayır, alüminyum.
Sonra?
Demir.
Sonra?
Çelik.
Bakalım öyle mi olacak?
Bakalım.
Bakalım. Bu deney için birkaç dakika beklememiz gerekiyor. Çünkü e, burası ısınacak, ısı buralara iletilecek, mum eriyecek derken zamanımız gidecek biraz. Bekleyeceğiz o yüzden.
Bence ilk demir değil.
Evet. Görüyorsunuz değil mi? Ee, bakırın üstündeki erimeye başladı.
Alüminyum. Alüminyum da eriyor hocam.
Aman Allah'ım.
Alüminyum da erimeye başladı, evet. İlk bakırdaki erimeye başladı ve bakırdakinin gittikçe küçüldüğünü görebilirsiniz. Ben bunların her birisinin üstüne beş damla mum damlatmıştım. Yani eşitti mumları. Çok yaklaşmayın çocuklar, ne olur ne olmaz.
Eşittir hocam, kötü bir şey.
Evet, biz bunu eğimli tutmadığımız için e, ilk düşen şöyle yapalım. Kim oldu ilk? Bakır eridi.
Bakır. Bakır.
Sonra alüminyum.
Sonra alüminyum.
Alüminyum.
Şimdi sıradakilere bakalım.
Alüminyum.
Sıradaki demir.
Elinizi sakın altına tutmayın, yanabilir, tamam mı?
Demir de eriyor hocam.
Bakıyoruz. Bakın, bakır ilk önce eridi. Şimdi ikinci sırada alüminyum
Hocam damlıyor.
Üç.
ve üçe bakıyoruz. Damlasın buranın üstünde, sıkıntı değil.
Üç demir galiba. Hocam demir de sallanıyor, eriyecek.
Demir de mi sallanıyor? Evet, şeyi masayı sallamayalım ki. E, deneyin sonucunu etkilememiş olalım. Evet, evet, demir de kayıyor.
Çakal nerede?
Demir erimeye başladı arkadaşlar.
Hocam öyle çekmiyor.
Yine
Evet, demir de eriyor. Demirdeki de eridi. Demek ki en son kim?
Çelik.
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 Çelik. En son çelik. O zaman biz bu deney için şunu söyleyebilir miyiz çocuklar?
En son çelo.
Isı iletimi en iyi olan madde kimmiş?
Bakır.
Bakır. Sonra alüminyum, sonra
Alüminyum. Demir.
Çelik.
evet, en son da çelik. Demek ki ısı iletimi en kötü olan metal kim bunların içinde?
Çelik.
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 En iyi olan ise bakırmış.
Bakır.
Bakır.
Bakır yanmaya başladı.
Evet hocam.
Hocam ateş çıkıyor.
Evet.
Kapat ki.
Hocam şurası mavileşti.
Sıkıntı değil çocuklar, çıkabilir ateş.
Hocam
Korkmayın.
Hocam çelik erimiyor.
çeliğin dibi mavileşti.
Çelik erimiyor çünkü onun demek ki e, nedir? Isı iletimi çok kötü.
E, çeliğin şurası
Konuşsa var çelik.
Diğer metaller içerisinde tabii ki çok kötü.
yandı.
Oğlum elini getirme ki e, yanabilir. Allah korusun.
Hocam
Hocam
Şurası
sağ.
pis bir sıvı.
yandı ama.
Bir şey olmaz çocuklar, bir
Hocam çelik geçelim.
Bir derste de koçu bıraktı.
şey olmaz. Bu metal, korkmayın. Metali eritecek düzeyde bir ısımız yok maalesef.
Kozi.
Antrasit hocam.
Hocam çelik.
Hocam şey yapalım kaynak.
Hocam çeliğin şurası mavi oldu.
Hocam bir dahakine kaynak makinesi getirelim, bunları kaynaklayalım.
Zaten kaynak bunlar.
Yok hocam
Evet.
Eritelim hocam. Hocam şurası mavi oldu çeliğin.
eritelim, demirleri eritelim.
Bir şey olmaz.
Demirleri eritip
Bir şey olmaz, korkmayın.
He, demirleri eritip
Saniye maniş ben.
Evet, hala çeliğin erimesini bekliyoruz.
kendine boynuz yapalım.
Çelikteki mumun erimesini bekliyoruz. Hala mumumuz erimiş değil. Neden? Çünkü çelik çok kötü bir ısı iletkeni. Diğer metaller içerisinde tabii ki.
Hocam,
Hocam çok güzel.
hocam çelik hala bir şey olmadı.
Evet birazcık alttan eridi.
Hocam bakırın üstündeki yazı yandı.
Hocam birazcık.
Yansın.
Hocam su
İnşallah ölmez.
Evet, erimeye başladı, başladı. Görüyorum.
Evet bak.
Hocam,
Erimeye başladı.
Hocam bak hocam biraz yanmasın.
Ay iyi bir nasıl
Ya nerede?
Evet, bu aletimizin adı, bunu söylemeyi unuttuk. O erirken, çelik erirken biz de şunu söyleyelim. Bu aletimizin adı nedir? Isı iletim çubuğu. Neyden oluşmuş? Şurası sap kısmı tahtadan yapılmış, yani yalıtkan. Şuralar ise iletken maddelerden yapılmış. Şurada e, sanırım pirinç, pirinçten oluşuyordu. Bir iletim levhası var ve ucuna da farklı metaller asılmış durumda.
Hocam yiyebilir miyiz pirinçleri?
Evet. O pirinç oğlum, bu pirinç değil.
Ha?
Yediğimiz pirinç değil. Bir nedir?
Pirinç unu.
Alaşım.
Şurası da yanmaya başladı.
Alışım.
Evet, iki metalin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Evet, görüyoruz arkadaşlar, çeliğimiz de eridi.
Hocam çelik eridi.
Artık e, ispirto ocağımızı kapatabiliriz. Buraya sakın elimizi vurmuyoruz tabii ki de. Bu deneyden çıkardığımız sonuç nedir? Sonucumuzu da söyleyelim. Isıyı en iyi ileten madde neymiş? Bakır.
Bakır.
En kötü ileten ise çelik.
Çelik. Çelik.
Evet, o bakırdan sonra kim vardı? Alüminyum iyi iletiyordu.
Alüminyum.
Sonra demir, sonra da çelik. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere.